Bakalım mı? Of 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 ki of ne of. Ay. Yani çok böyle ağladınız mı son 3 gün içerisinde, böyle bir hani der ya, içine de ağlamış olabilirsin. Hani bir gözyaşı. İçim artık dayanmıyor. İçim artık bunaldı. Yani her yerden bir sıkıntı olur. Aile desen aile, çevre desen çevre, iş yeri desen lanetler. Orası öyle. İyi diyorsunuz ya. Her yerden bir laf söz. Yani çok karma karışık ya. Yani gerçekten arkadaşlar şu falda şuna bakar mısın bir? Öyle bir moda getirmişsiniz ki, ama kendinizle alakalı değil. Hep çevrenizdeki toksik, hep çevrenizdeki sıkıntılı, hep çevrenizdeki o dedikoducu, lafçı, sözcü insanlardan dolayı olmuş böyle. Yani üzüldüğünüz şu. Aynı sofrada yedik içtik, nasıl benim dedikodumu yapıyorsun? Aynı sofradan geçtik, nasıl bunları ediyorsun? Öyle bir duruma geçmişsiniz ki içinden çıkamadığınız haller, içinden çıkamadığınız problemler, içinden çıkamadığınız durumlara geçmişsiniz. 3 tane haberden sonra her şey toparlanıyor. 3 tane haberiniz var. Bu haberden sonra her şeyin yoluna girdiği bir döneme geçiyorsunuz. Çok böyle hem kafa karışıklığınız bitecek ama şurada bir tane adam, bak tam böyle bir erkek şekli. Böyle sizinle bir konuşması var. Sizinle bir hani bir aracı birisi olabilir. Size iyi bir haber getirecek ama şöyle öncesinde bir sıkıntılı dönemi atlatan birine bir yardımcı olacaksınız. Yakın çevrenizde aile birazcık canınızı sıkmış şu sıra. Şu sıra biraz içsel olarak bunalmışsınız. Çok fazla depresif bir haldesiniz. Neyi nasıl yapacağınızı çözemiyorsunuz. Ama neyse ya, içimizin karardığı yeter, iyi bölüme geçelim. Tam 5 gün içinde 5 hafta, yani 5 vade, 5 güne mühürleyelim. Büyük bir müjdeli haberle bu sıkıntıların hepsini atıyorsunuz. Tam böyle bahar bahçe. Hani bir yanımız bahar bahçe, bir yanımız yaprak döker var ya, tam böyle bir moda geçmişsiniz. Ama her ne olursa olsun içinde bulunduğunuz kaostan, içinde bulunduğunuz sıkıntıdan da zaferle çıkacaksınız. Yani düşmenizi bekleyen, ağlamanızı bekleyen insanlara böyle o fırsatı vermeyeceksiniz. Kurt bakışınız zaten şurada. Yani bununla zaten barışma var. Bununla zaten kopmazsınız. Yani ama şurada da apar topar gideceğiniz bir yeri gördüm. Yani bilmiyorum, böyle şey gibi olmuşsunuz. Neyi nasıl yapacağımızı bilemiyoruz ama artık bir şeyler düzelmeli. Bakın şurada da niyetler edilmiş. 3 tane dileğe tam şöyle diyeceksiniz. Dileklerim oldu, kabul edildi, duyuldu.